Herkeslere selamlar. Rehber Matematik'te altmış beş günde A Y T Matematiğin sıfırıncı gününün ikinci videosu soru avcısında yeniden beraberim, yeniden karşındayım. Fonksiyonlar konu anlatım tekrarımızın birinci dersini bitirdik. Ama tekrarda dahi seni soru bombardımanına tutmak istiyorum. Hem tekrar edeceğim hem de bol bol sorular çözdüreceğim. O zaman elimizde kalemler, önümüzde altmış beş günde A Y T Matematik sıfırıncı gün. Gönder, gönder gelsin hocam diyorum. altı tane efsane sorum var. Bu soruları seninle birlikte çözüp birinci günün konu tekrarını artık tamamlıyoruz. Artık ver elini ikinci gün diye bekliyoruz. İlk soru gelsin hemen. Pozitif gerçel sayılar üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu için n büyük bir olmak üzere n'ye birden büyük değerler ver diyor. Tamam. Bıdı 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 eşitliği sağlanıyor. F bir otuz iki olduğuna göre f on dört nedir diye bana sormuş. N'ye büyük ver diyor birden. E bir verelim bakalım, iki verelim, ne olacak etrafı bir görelim seninle. Burası F iki geldi. Burası F bir geldi. Burası iki bir daha üç geldi. Hmm, ver bakalım bir de n'ye üç. F üç elde ettim. Şurada F iki elde ettim. Burada dördü elde ettim. Güzel, yolumuz açık. Gidiyoruz on dörde kadar. O zaman nokta nokta diyorum. N'ye on dört verdiğimde burada F on dördü elde ediyorum. Karşı tarafa geçtiğimde bir eksi on üç, bir fazlası on beş elde ettim. Ve dedim ki taraf tarafa çarpıyorum. Bakın her zaman taraf tarafa toplanmıyordu. Çünkü iki işlem arasında çarpma işlemi olduğu için ben de burada taraf tarafa çarpıyorum. Sol tarafta sadece F on dört. Sağ tarafta F bir çarpı üç çarpı dört çarpı beş çarpı nokta nokta kaça kadar? on beşe kadar. Şimdi şu haliyle hala bir şey göremedik. Yalnız F biri kaç vermiş? otuz iki. Bir dakika, otuz iki dediğim sayı iki çarpı on altı yazılmaz mı? Yazılır. O zaman iki çarpı üç çarpı dört çarpı nokta nokta on beş çarpı on altı yazılmaz mı? Yazılır. E bu sayı da aslında on altı faktöriyel midir? on altı faktöriyeldir. Gerçekten böyle çizgi dışı bir soruydu. Cevap Edirne'ydi. En azından şu son kısmı için kolay kolay görmediğin işlemlerdendi. Şimdi yenisi. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı. Eksi on ile on aralığında, açık aralığında x'e değerler verdiğimde her x için biz bu değerleri elde edeceğiz. Yani şunu söylüyor bize. X'e diyor bir verirsen F birin cevabı birdir. X'e diyor iki verirsen, X'e iki veriyorum. F ikinin cevabı dörttür. X'e diyor üç verirsen F üçün cevabı üç kere üçten dokuzdur. Bıdı bıdı bıdı. X'e dokuz verirsen F dokuzun cevabı seksen birdir. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunların eksililerini de versem karesini aldığım için burada hep aynı değerleri elde eder misin hocam? Elde edersin. Bir tek kim kaldı? F sıfır kaldı. F sıfırın cevabı nedir? Sıfırdır. Sıfırı verebiliyor muyum? Verebiliyorum diye gördüm. Yani bir, dört, dokuz, nokta nokta seksen bir sıfır değerlerini alabiliyor x değerleri.
Ve her x için ben sana bir tane daha fonksiyon tanımlıyorum. Diyorum ki fx aslında kendisinin on fazlasına da eşittir. Yani bunu şöyle yorumlayabilirsin. F birin cevabı aslında F on bire eşittir. on fazlası yirmi bire eşittir. on fazlası otuz bire eşittir. on fazla on fazla derken yüz bire gelir misin? Gelirsin. Sen de benden yüz biri istiyor musun? İstiyorsun. O zaman diyorum ki F bir ile F yüz birin cevabı aynıdır. Cevapları birdir. Hadi gel bakalım F ikiye bakalım. on fazlası ne yapar? Aslında bu var ya bildiğin ee, neye giriyor? Periyota giriyor. Fonksiyonlarda periyot gibi düşünebilirsin güzel arkadaşım. Nasıl ki trigonometride var ya. F otuz iki. E, kime atladım ben burada? F on ikiye atladım. F yirmi ikiye atladım. Şimdi F otuz ikiyi yazdım. Eşittir dedim. Geldim F yüz iki yazdım. Cevap ne geldi? ikinin karesinden dört geldi. Artık mevzu iyice anlaşıldı. Sen en son kimi istiyordun benden? F yüz on isteniyor benden. F yüz on dediğim ifade de aslında şöyle bulunmaz mı? F sıfır eşittir F on <clears throat> çok özür F yirmi eşittir nokta nokta. Nereye kadar yazacağım güzel arkadaşım? F yüze kadar mı yazacağım? yüz ona kadar yazacağım. Çünkü bir onluk daha vermiş üstüne. O da F sıfırın cevabına eşit çıkacak. Onun da cevabı nedir? Sıfırdır. Peki biz aslında şu arada hangi değerlerin toplamını bulduk? En son hangi toplamı yazmış olabiliriz? F dokuzdan başlasam yazdığım en son toplamlardan biri F, F yüz dokuzdur. Onun da toplamı seksen birdir. Bana buradaki değerlerin toplamı lazım. Buradaki değerleri toplayayım bulayım ki sorunun benden istediği değer bulunsun. Yani yüz birden F yüz ona kadar olan değerlerin toplamı bulunsun. bir artı dört artı ikinin karesi dörttü, üçün karesi dokuzdu, dördün karesi on altıydı, beşin karesi yirmi beşti, altının karesi, yedinin karesi, sekizin karesi, dokuzun karesi, dur sekizin karesi dokuz kere. Bir dakika ya, bir dakika dur. Nerede kaldık? birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, dördün karesi, beşin karesi, altının karesi, yedinin karesi, sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere dokuz seksen bir. Bir de yanımızda ne var? sıfır vardı. Şimdi bu değerleri toplayacağız. Neyle neyi toplayayım? seksen bir ile bir şeyi toplamayayım, beklesin. Bir dakika beklesin. Bir dakika. Bununla bunu topladım, ne yaptı? elli yaptı. Koy cebe dursun. Bununla bunu topladım, ne yaptı? yüz yaptı. Koy cebe dursun. Başka neleri toplayabilirim diye bakıyorum. on altı dördü topladım. yirmi yaptı. Koy cebe dursun. yirmi beşte de bir şeyi toplayamıyorum ama şununla şunu topladım. doksan yaptı. En sona da yirmi beşimi koydum. Artık dedim ki ben bunları toplarım arkadaş. altı altı beş, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on sekizin sekizi elimde var bir, iki yüz seksen beş doğru cevap Edirne'dir dedim, noktayı koydum. Fakat bu sorumda cevabı bayağı aşağılara taşırmışım. Onu böyle kenara tarafa bıraktım. Geldim üçüncü soruma. Nasıl? Gayet güzel gidiyor. Biraz zor, farkındayım ama gerçekten lezzetli sorular. Anlaştık mı? Yola devam mıyız? Hadi gelsin o zaman. A sayısı, daha doğrusu A kümesi eksi bir, sıfır, bir, iki kümesi olarak veriliyor. F A'dan A'ya tanımlandı. F sıfır ile F ikiyi topladığımda birden büyük eşit çıkıyor. Bu eşitliği sağlayan kaç farklı F fonksiyonu yazılabilir diye bana soruyor. Ben de diyorum ki hocam gel bunları ayrı ayrı bir düşünelim. F sıfır ile F ikinin birden büyük eşit olmasını sağlayacak durumlar nelerdir? Yani ben F sıfıra yukarıdaki değerlerden eksi bir verirsem F ikinin cevabı birden büyük olması için ne olabilir? iki olabilir hocam. Doğru. bir olabilir mi? bir verdiğim an eksi bir, bir, birden küçük eşit çıkıyor olmaz. Demek ki yazabileceğim bir tane değer var. Eğer F sıfırın cevabı bir ise F iki iki olabilir, bir olabilir. Toplamları birden büyük eşit çıkıyor ya da eşit çıkıyor. Ben geldim A değerine şimdi kaç verdim? Az önce eksi bir verdim, sıfır verdim, bir verdim F sıfır değerine. F sıfıra bir verirsem F ikinin cevabı sıfır olur, bir olur, iki olur. Her halükarda birden büyük eşit çıkıyor, sıkıntı yok. F sıfıra iki verirsem eğer sıfır olur. Hatta eksi bir bile oluyor. Eksi bir olur. sıfır olur. bir olur. iki olur F ikinin cevabı. Bu kadar mı? Değil tabii ki. Nasıl yapacağız? Bakın biz kimleri eşleştireceğiz fonksiyonun içerisindeki tüm değerleri. Yani eksi biri eşleştireceğim. sıfırı eşleştireceğim. biri eşleştireceğim. ikiyi eşleştireceğim. Eksi bir kaç kişiye gidebilir? sıfır eksi bire giderken bir ihtimal. Bakın şöyle oklarla da gösterelim. Ne yaptığımızı da net bir şekilde görmeni istiyorum. Bak sıfır eksi bire giderken F iki kime gidecek? iki kime gidecek? ikiye gidecek. Bir ihtimal var. Eksi birin gidebileceği dört sayı var burada. dört farklı sayıya gidebilir. Bu da dört farklı sayıya gidebilir. Toplamda kaç farklı sayı olur? on altı. Bunun nasıl geldiğini bir dakika kaçırdım hocam. Ben anlamadım diyene ben burayı bir daha da anlatırım arkadaş. Hiç problem değil. Dedik ki bak şu ihtimalin sağlanması için F eksi bir ikiye gidecek. Pardon F sıfırdı o. F sıfır eksi bire gidecek. F iki ikiye gidecek. F iki ikiye gidecek. Bunların birer ihtimali var. Yazdım mı yazdım. Bak oluyor değil mi? Eksi bir buradan kime gidebilir? Buna gider, buna gider, buna gider, buna gider. dört farklı ihtimal. F bir kime gider? Buna gider, buna gider, buna gider. dört farklı ihtimal. Toplamda on altı tane böyle fonksiyon yazabilirim. Bitmedi.
F sıfırın gidebileceği bir ihtimal var. F ikinin gidebileceği iki ihtimal var. Buradaki F bir ve F eksi birin gidebileceği yine dörder ihtimal var. dört kere dört on altı, on altı çarpı dört kere dört on altı çarpı iki ne yaptı? otuz iki yaptı. Buraya kadar var mı problem? Buraya kadar da yok. Devam. F sıfırın gidebileceği bir ihtimal var. F ikinin gidebileceği üç ihtimal var. Ama F bir ile F eksi birin gidebileceği ihtimaller değişmez. dört kere dört on altı, üç ile çarptım. Kaç tane farklı ihtimale gider? kırk sekiz tane farklı ihtimale gider. Yola devam. Gerçekten güzel soru. Bir ihtimal var. Bu arkadaşın gidebileceği dört ihtimal var. Bunun dört ihtimali var. Bunun dört ihtimali var. dört çarpı dört çarpı dörtten ne yaptı? altmış dört yaptı. Şimdi bunları topluyorum. sekiz, iki, on, altı, dört, on, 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 yirmi, elde var iki. altı, on, on üç, on dört, on beş, on altı, toplam yüz altmış farklı fonksiyon yazılır dedim. Noktayı koydum. Geldim dördüncü soruma. Yine efsaneler efsanesi sorularla devam ediyorum. F A'dan R'ye tanımlı F bir fonksiyonumuz var. B'den R'ye başka bir G X fonksiyonumuz var. F A ile G B fonksiyonların kesişimini arıyorum. Tam bir eşitsizlik sorusu abi. Tam bir eşitsizlik sorusu. A fonksiyonu, daha doğrusu F fonksiyonu nereden nereye tanımlı? A'dan R'ye. Peki A dediğim şey x'ler miydi? Evet. Hangi aralıktaymış bizim x'lerimiz? Eksi üçte iki aralığında. Eksi üçten büyük, ikiden küçük eşit. Peki R diye tanımladığım yer ya da F A diye tanımladığım şey neye eşittir? X kare artı üçe eşittir. Her tarafın karesini alıyorum. Çok dikkatli oluyorsun burada. Neden hocam böyle yazdın diye soran var mı? T Y T eşitsizliklerde burayı çok ayrıntılı anlattım. kırk dokuz günde T Y T matematik eşitsizlikleri. Lütfen dön bak. İşte bu tarz ara ara göndermeler yapacağım. altmış beş günde A Y T matematiğe geçmeden sana her bilgiyi yeniden hatırlatıyorum. Bak bu aralıktaki bütün sayılar önce yazılıyordu. Eksi üç, eksi iki, sıfır, bir, iki. Her birinin ayrı ayrı kareleri alınıyordu. Aldıktan sonra en küçük sayı en başa, en büyük sayı diğer başa ve eşitse eşitlikler yazılıyordu. dokuza eşit olabiliyor mu? Hayır, bak üçe, eksi üçe eşit olmadığım için dokuza da eşit olamıyorum. Ama ne diyorum? sıfıra eşittim. O bölgeyi kapsıyordum. O yüzden sıfıra eşit olabilir diyorum. İnanılmaz ince bir ayrıntı. Biz ne istiyoruz denklemimizde? X kare artı üçü. Her tarafa üç ekliyorum. X kare artı üç küçüktür on iki elde ettiğimiz birinci denklem bu. Geldim ikinci denkleme. Ne istiyorsun sen benden? G B'yi istiyorsun. B nerede tanımlı? Eksi iki ile iki aralığında. Eksi iki dahil x küçüktür iki. Nesini alıyorum? Kübünü. Kübünü alırken hiçbir problem yok. Kübünü aldım sekiz x, o da küçüktür. Nedir? sekizdir. Her taraftan kaçı çıkarıyorum? ikiyi çıkarıyorum. on oldu burası. ikiyi çıkardım. Burası ne kaldı? altı kaldı. Bu da bizim, tabii ki şunu şöyle yapalım. Burası küp oldu. Burası küp eksi iki oldu. Küçüktür altı oldu. Bu da bizim ikinci denklemimiz oldu mu? Yani biz buradan F A'yı, buradan da G B'yi elde ettik mi? Elde ettik hocam. Ne istiyorsun? Bunların kesişim kümesini istiyorsun.
Kesişim kümesini tabii ki sayı doğrusunda gösteriyorum. Rahat edeyim. üç kapalı aralığından başlıyoruz. Kaçta bitiriyoruz? on iki açık aralığında. Bu hangi fonksiyondur? Bu F A fonksiyonudur. Geldim G B fonksiyonuna. Eksi on kapalı aralığından başlıyorum. altı açık aralığına kadar götürüyorum. Burada bırakıyorum. Bu arkadaşın adı nedir? G B fonksiyonudur. Buraya da yazıyorum G B fonksiyonu. Ben ikisi içinde ortak olan bölgeyi almaya çalışıyorum. Kesişim kümesi soruyorum. Bak kapalı üçü istiyorum. Açık aralığı altı istiyorum. C seçeneklere bakıp B seçeneğine gömüyorum cevabı. İnşallah sınavda sen de çatara patara böyle gömeceksin. Nasıl gidiyor buraya kadar? Var mı bir problem? Efsane soruları çözülmeye devam ediyoruz güzel arkadaşım. Gerçekten inanılmaz lezzetli bak. Buna göre A kümesi aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. A kümesi dediği şey fonksiyonların nesi? Tanım kümesi. Ya bakalım her yerde tanımlanıyor mu bunlar? Köklü ifade var. Köklü ifade içerisinde her yere tanımlayabiliyor muyduk? Hayır, tanımlayamıyorduk hocam. Ne diyorduk? Kökün içerisindeki ifade sıfır ya da sıfırdan büyük olacak. Otomatikman otuz altı büyük eşit neyden olacak? X kareden olacak. Her tarafın karekökünü aldım. altı büyük eşit x, o da büyük eşit eksi altı yazıyorduk. Hatırla yine eşitsizliklerde kare ifadesini dışarıya doğru açarken. <clears throat> Hallettik mi burayı? Geldim ikinci tarafa. Bu nasıl bir ifade? Rasyonel ifade hocam. Evet, bizim A kümemiz kesinlikle bu aralıkta. Ama bir sıkıntı var. Ben bu elemanları istemiyorum arkadaş. Ben bu arkadaşın içerisini sıfır yapan değeri istemiyorum. Mutlak değerce x eksi bir eşitse ikiye problem var diyorum. Ama bir dakika, buradan da iki değer geliyor. X eksi bir ya ikiye eşittir ya da x eksi bir eşittir eksi iki. Eksi biri karşıya attım. X üç olamaz. Eksi bir artı bir olarak karşıya geç. X eşittir eksi bir olamaz. Bunlar da alamayacağı diğer değerler. Geldim buraya. Biz eksi altı altı kapalı aralığındaydık. Ama kimi istemiyoruz? Eksi bir ile üçü istemiyoruz. Bakıyorum eksi bir üç, eksi altı altı kapalı aralıkları. Doğru cevap D seç E seçeneği ne? D hocam. Bakıp bir de yanlış yaparız sınavda, yazık olur valla. Hatırlıyor musun? Dersimizin son sorularına doğru yaklaştığımızda buna benzer bir soru sormuştuk. Ve demiştim ki burada vereceğiniz sayıyı çok iyi seçmeniz lazım. Seçmezsen sonra gider. Ben ne istiyorum? F bir bölü iki istiyorum. bir bölü iki için direkt şunu görüyorsun zaten. Hocam x yerine bir yazalım. Direkt bir bölü iki geliyor değil mi? Bak x yerine iki, bir yazdım. Direkt şurada ne gelecek? Şurada artı var. iki çarpı f iki artı f bir bölü iki. X yerine bir yazdım. dört, bir, dört geldi. iki daha altı yaptı. üçe böldüm iki geldi. Buraya kadar sıkıntı var mı? Yok. Şimdi sıkıntı şu. F iki hocam. Tamam bir bölü ikiyi elde ettim. Peki F ikiyi de elde etmem gerekiyor. F ikiyi elde etmek için şöyle yazsam olmaz. F ikiyi elde etmek için ha, dört yazalım hocam. Bak dört yazınca burada bir bölü iki kalıyor. X eşittir dört için iki çarpı F bir bölü iki artı F iki kalıyor. X yerine ne yazdık bu sefer? dört yazdık. dört kere dört ne yaptı? on altı. on altı iki de ne yaptı? on sekiz. on sekizi üçe böldük ne kaldı? altı kaldı. Efsane geldik buraya kadar. Şimdi devam. Şimdi diyorum ki bak ben F bir bölü ikileri istiyorum. Yani bunların kalmasını, şu arkadaşların gitmesini. O zaman aşağıdaki arkadaşı eksi iki ile çarpacağım. iki tane F iki artı F bir bölü ikinin cevabı iki idi. Eksi dört tane F bir bölü iki. Eksi iki tane F iki. iki ile çarptım. Eksi on iki, bu arkadaşları da topluyorum. Bak cırt sana cırt sana bunlar gitti. Şu iki arkadaş alt alta toplandı. Ne geldi? Eksi üç tane F bir, bir bölü iki geldi. Bu iki arkadaş alt alta toplandı. Ne geldi? Eksi on geldi. Eksiler birbirini götürdü. Her tarafı üçe böldüm. Cevabımız F bir bölü iki için on bölü üçtür. Doğru cevap D'dir. Bir günün daha sonu gelir. Gelir ama en güzel gün sonları neyle olur? Tabii ki seninle birlikte takvimde yaptığımız işaretlemelerle olur diyoruz. Şöyle takvime biraz daha yaklaştırıyorum seni. Kasım ayının birinci günü itibariyle Soru Avcısı ikinci videosuyla fonksiyonlar bir dersinin daha sonuna geldik. Fonksiyonlar iki, yani fonksiyon tekrarlarımız devam ediyor olacak. altmış beş günde A Y T matematikte sıfırıncı gün o mottomuz devam ediyor. Bunlar bitmeden A Y T matematiğe geçmek yok. Bunları bitirmeden A Y T'ye geçersen sen yorulursun, sen sıkılırsın. Ben sen yorul istemem. Sen sıkıl hiç istemem. Ama A Y T matematiği bitir isterim. Sonuna kadar birlikte, sonuna kadar mücadele. Bir sonraki videoda hoş kal, hoşça kal. Görüşelim.